Selamun Aleyküm kardeşlerim. Bir elim olay yaşandı memleketimizde. Bir kardeşimiz namaz kılarken satır bıçaklarıyla şehit edildi. Sacit Pişkin kardeşimiz. Önce ailesine, camiasına ve bütün Müslümanların başı sağ olsun diye başlamak istiyoruz. Bir yandan da tabii hayranlığımız, onu da ifade etmemiz lazım. Böyle bir zamanda namazdayken, yani Hazreti Ömer gibi bir şehadet kendisine nasip olmuş. Üzülüyoruz tabii ki kayıp olduğu için ama böyle bir şehadet de nasip olduğu için mübarek olsun diyoruz. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh'a Mevlamız komşu eylesin kardeşimizi. Kendisini tanımıyoruz ama şehadetinin halinden kendisinde güzel biri olduğunu üstün zannediyoruz. Bir de açıklamalara bakıldığı vakitte işte daha önce şehit olan Yasin Börü'nün filmini çektiği için şehit edildiğini veyahut da uyuşturucu baronlarının yollarına barikat olduğu için, engel olduğu için şehit edildiği tarzında haberler çıktı. Bu noktadan da devletimize bir uyarı yapmak istiyorum. Devletimiz senelerdir haberlerde Süleyman Soylu zamanlarında özellikle uyuşturucuyla savaş veriyoruz, uyuşturucu çeteleriyle savaş veriyoruz diye söylüyor ama şu anki kanunlarımız tamamen uyuşturucu satıcılarını avukatlığını yapar derecede kanunlarımız var. Öyle saçma sapan bir kanun nizamı var. Tamamen suçluya yarıyor. Başka bir şey değil ya. Birisi kendi müessesesinde uyuşturucu satan birisini öğrendiği zaman gidip şikayet edemiyor bu sizin kanunlarınızdan dolayı. Neden biliyor musunuz? Çünkü adama aynen şöyle söylüyorlar. Adamı işten çıkart, gönder gitsin. Hiçbir şey yapma. Neden? Çünkü şikayet edersen o da eğer derse biz bununla ortak yapıyorduk da şimdi anlaşamadık diye şikayet etti. Delil melil bakmadan seni içeriye atarlar. yedi ay sonra sadece seni dinlerler diyor. yedi ay içeride yatarsın. yedi ay sonra mahkemeye çıkarsın. Mahkemede o vakit sana sorarlar. Artık kurtarır mısın, kurtarmaz mısın? Olay böyle cereyan ediyor. Onun için siz diyorsunuz ki işte uyuşturucu olan varsa söylesin, söylesin, söylesin. Neyini söylesin adam? Adam iş sahibi adam. yedi ay içeriye girdiği zaman bütün ticareti çöker adamın ya. Velhasıl bir şeyler söyleniyor. Bir şeyler yapılmaya çalışıyor ama işin altında neler dönüyor? Buralara kör mü bakılıyor? Üstü mü kapanıyor? Umursanmıyor mu?
Anlamadık gitti. Bu işlere dikkat edilmesi lazım. Uyuşturucu satanı şikayet ettiği zaman birisi adamın ismi, cismi, her şey gizli tutulması lazım. Eğer adam onu mahsusdan şikayeti falan filan diye bir şeyler güdülüyorsa bakılır, delillere göre hareket edilir, yapılır. Kadın hakları, kadın hakları diye ortalığı fesada verdiler. Bir kadın suçsuz kocasını şikayet ediyor, hemen içeri attırıyor. Düşünebiliyor musun? Nasıl bir nizama geldik biz arkadaş? Kadın kocasını hiçbir suçu yokken şikayet ediyor, hop diye içeri attırıyor. Adamı dinlemeden hop diye içeri alıyorlar. Neden? Karısı şikayet etti. Suçu ne? Kadının attığı iftiralar. Kadın sonra ben iftira attım dese de o sözü de dinlemeyen bir nizamımız var. Resmen çöplük tipi yani. Bir nizamımız var. Ama uyuşturucu satanı şikayet ediyorsun. Uyuşturucu satan şikayet edene işte bir iftira atarsa şikayet eden içeri giriyor bu sefer. Böyle bir çarpıklık olabilir mi ya? Buradan sen uyuşturucuyu temizleyebilir misin bu kanunlarla? Bu nizam ile uyuşturucu mu temizlenir? Temizlenmez. Allah'ın kanunlarından çıktıkça ortalık pisleşir. Ha şimdi görün. Kadın kadın kadın. Kadını sokağın ortasında adam dövdü, sürükledi. Sonra minibüsün içine attı. Niye dövdü, ne edildi bilmiyor. Yukarıdan birisi onu kameraya çekiyor. Kameraya çeken de tehdit ediyor. Seni diyor mahvedeceğim, öldüreceğim bilmem ne vesaire.
Çatışma çıktı. Magan'da kadını döverek bayılttı. Kanlar içinde yatan kadını gören vatandaşlar olaya müdahale etmek istedi. Ancak saldırgan yarın sabah sizin için geleceğim diyerek onları da tehdit etti.
Kanunlar, harika kanunlar çıktı, durum bu. Allah'ın kanunundan ne kadar öteye gidiyorsak o düz yol değil orası. O batan bir batak. Batacak, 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 mahvolup gidecek. Uyuşturucuyla savaş veriyoruz göya. Uyuşturucu satan şikayet eden adama uyuşturucu satan eğer derse biz bununla beraber iş tutuyoruz diye adamı hemen içeri atıyorlar şikayet edeni. Türkiye kanunları bu şekilde işliyor. <laughs> Onun için adam böyle bir konuda bir bilgi alsa, avukatına sorsa avukat diyor ki aman aman sakın şikayet etme diyor. Git işten çıkart, kurtar. Tazminatı mazminat neyi ver hepsini ver kurtar. Ya bir narkotikten polise soralım, polise soruyorlar o da aynı şeyi söylüyor. Aman aman aman. <laughs> Böyle uyuşturucuyla savaş mı olur? Devlet tabiri caizse kanunuyla uyuşturucunun yanında resmen. Uyuşturucu şikayet edenin karşısında. Ha işte gelmiş adamı satırla, nerede yaşıyorsunuz ya siz? Adana'da satırla gelmiş orman kanunları mı işliyor orada? Ne oluyor yani? Ormanda mı, dağda mı diye eskiden öyle dağda mı yaşıyoruz ya biz diye.
Şehit ettiler ya. Şehit olan o makamında mübarek yerinde, rahatında ferih. Allahu Teala ne diyor? Kendisinden sonra geleceklere müjdeler. Ben rahatlardayım, keyiflerdeyim. Biz ne haldeyiz? Orası bir. Biz ne haldeyiz? Allah muhafaza buyursun Celle Celaluhu. Kardeşimizin şehadeti mübarek olsun, davası muzaffer olsun. Burada da Hüdapar'ın demek ki ne kadar etkili çalışma yaptığı ortaya çıkıyor ki korkutmuş karşıdakileri, böyle yapmış. Devlet bu noktada destekçi ve de mazlum ve mağdur olanların hakkını arayıcı olsun, unutmasın. Unutmasın ki tekerrür etmesin. Vesselam.